Kafeste geçen uzun yıllar ve sonra, bir anda tahta çıkan bir padişah. Bugün, Osmanlı tarihinin sessiz ama derin izler bırakan hükümdarlarından ikinci. Süleyman'ı konuşuyoruz. Başlamadan önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İkinci. Süleyman, bin altı yüz kırk iki yılında doğdu. Ağabeyi dördüncü Mehmet tahta geçtiğinde o, kafes hayatına mahkum edildi. Yaklaşık kırk yıl boyunca sarayın duvarları arasında sessiz bir esaret yaşadı. bin altı yüz seksen yedi yılında dördüncü Mehmet tahttan indirildiğinde, sıra ona gelmişti. Artık Osmanlı tahtının yeni sahibi ikinci. Süleyman'dı. Fakat yıllarca kafeste yaşamak, onu hem fiziksel hem de ruhsal olarak yıpratmıştı. Devlet yönetimini büyük ölçüde sadrazamlara bıraktı. Bu dönemde Osmanlı ordusunu yeniden düzenleyen, cephelerde başarı kazanan kişi Sadrazam Köprülü Fazıl Mustafa Paşa'ydı. İkinci. Süleyman, savaş meydanlarından uzakta, sakin bir dönem geçirdi. bin altı yüz doksan bir yılında, sadece dört yıl süren saltanatının ardından ikinci. Süleyman, hayata gözlerini yumdu. Cenazesi Süleymaniye Camii'ne defnedildi. İkinci. Süleyman'ın ardından tahta, ikinci. Ahmed geçti. Bir sonraki videoda, ikinci. Ahmet'in dönemine yakından bakacağız. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bölümde görüşmek üzere.